Arkadaşlar, referans linkimle kayıt olunca elinize böyle bir ekran geliyor. Bende 1990 lira var. Referans kastından dolayı sizde bu muhtemelen 130 ve 134 liradır. İlk önce bu komisyonu finans bölümüne tıklıyoruz. En altta ücretsiz satın alma bölümünden görüşe tıklıyoruz. Bu şekilde bu parayı değerlendirebiliyoruz. Ne kadar referans kasıp size komisyon gelirse. Sonrasında referansla kastığım için ben yaklaşık 110 TL kastım. Referans başı 2 TL. O parada her referans kastığınızda cüzdanım kısmında Türk lirası olarak görünüyor. Bu para 110 TL'ydi, çekemedim. Araştırdığımda kazançla referans kazancında bir kez makine alıyorsun paralarına. Ben 3 tane makine aldım 30'ar liralık. 3 günlük. 3 gün sonrasında çekilebilir duruma gelecek. Hiçbir yatırım yapmadım. Tamamen referans kasarak elde ettim. Sistem basit. Mining de yapabilirsiniz. Yatırım yapıp da günlük 4 lira 10 lira kazançları da var burada araştırmanızı yaptıktan sonra. Ben tamamen yatırım yapmadığım için, yatırım tavsiyesi de vermediğim için ücretsiz şekilde devam ediyorum. Çekim olduğunda zaten video linkine veya bırakırım veya tekrardan bir video çekebilirim. Şu anlık yapacağımız bunlar. Aldığım yatırımlarım da burada. Ürünler kısmına giriyorsunuz. Burada işte 3 günlük, 1 haftalık veya hediye paraya göre alıyorsunuz. Aldığınız ürünler de fonlar kısmında duruyor. Sistem yeni. Çok bir yükleniş var sisteme. Bakalım görelim. Benim tamamen yatırımsız yani. Şu anlık anlatacağım bunlar. Herhangi bir şey oldu mu yoruma yazarsanız cevap veririm.